Şöyle bir bakalım. Hem de hem konuklarımız, siz bu tarafa geçiniz isterseniz, buyurunuz.
Buraya mı geçeyim?
Şöyle ki, şimdi Ziya Hoca diye bir kişiden bahsediliyor. Ziya Hoca kim? Ondan bahsedelim. Yine iddianamede Yakup diye birisi geçiyor. Sonra Muhittin Yakışır diye Müco diye birisi geçiyor. Sağ kol oldu. Bize biraz bu tabloyu anlatır mısınız hocam? Ne diyor bu tablo?
Şimdi önce bir kendimi söyleyeyim. Biraz önce hocamız anlattı. Ben de kendimden şüphelenmeye başladım. Çünkü ben tıp fakültesiyle başlayan bir eğitim hayatım var ve 9 tane <laughs> üniversite diplomam var. En son hukuk da bitti.
Bir sorgulamak, evet.
Hepsini kontrol edeceğiz bunlar.
Yani hocam
<laughs> Bir
Böyle yok artık.
ben kendimden şüphelenmeye başladım.
sorgulamak lazım.
En son hukuk da bitti. Avukatlığı da aldım ben.
Maşallah.
Psikoloji yüksek lisans vesaire hepsi var. Şimdi bütün bunlar olunca kendimden de hakikaten şüphe etmeye başladım. Çünkü olacak şey değil. Ha bu arada tabii ki kendime de kızdım. Mecazi anlamda söylüyorum. Madem bu kadar kolaymış diploma almak, ben
Niye çaba yaptın
Niye çabalıyoruz
niye okudum ya?
tabii ya.
değil mi? İşte herkeste bu algı oluşuyor.
Bir de tıp fakültesi, ben Cerrahpaşa mezunuyum.
Doğru.
Yani bizi ağlattılar sabahlara kadar uykusuz o derslere, sınavlara hazırlanalım. Bunlar geliyor işte Ziya Kadiroğlu denen, evet, çete liderinin sayesinde birileri nemalanıyor ve diploma sahibi oluyor.
Hocam tek tuşla vermiş.
İşlerindeki ukdeyi tatmin etmiş oluyorlar. Ne oluyor? Ben diyor üniversite mezunu oldum diyor, diplomam var diyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın burada bir organizasyon şeması var. Hukuki açıdan söyleyeyim, bir hukukçu olarak da söyleyeyim. Masumiyet karinesini ön planda tutmak zorundayız. Bu kişiler ispatlanmadığı ve kesinleşmediği sürece biz suçludur şeyini yapamıyoruz.
Hı hı.
Sadece ve sadece siz de ben de sosyal medyaya, işte basına düşmüş olan haberler üzerinden yorum yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ama tutup da Ziya Kadiroğlu için %100 net bir çete lideridir demek hani hukuken biraz sıkıntı yaratabilir, tazminat yükü vesaire doğabilir.
Hı hı. Bu arada
Ama tabii yansımış olan, basına yansımış olan bilgilere baktığımızda, evet, baktığımızda Ziya Kadiroğlu hakkında bir çete lideri olduğu iddiası ortaya da dolanıyor.
daha önceki geçmişte de var tabii.
Biz bunu dillendirmek zorundayız. İlla biz bunu söyledik diye de bu kişinin çete lideri olacağı anlamına gelmiyor. Ama böyle bir şey var. Tabii bu kişi, şimdi şunu söyleyeyim. Türkiye'de bakın biraz önce hocamız söyledi ama illa okumak şart değil, illa üniversite bitirmek şart değil. Meslekler de önemli. Bizde ara eleman eksik çok fazla, çok ciddi sıkıntılar var.
Çok.
200'ün üzerinde üniversite açıldı. Yani bu çok mu gerekliydi? 81 ilde üniversite var. Burada çeşitli bölümlerde mezun arkadaşlarımız var ve işsiz üniversite mezunu öğrenciler var.
Amerika'da 5000'den fazla üniversite var yalnız. Onu da şey yapma.
Hocam onlar dışarıdan alıyor. Yani bir sürü insan Amerika'dan mezun oldum demek için gidiyor.
Hı hı.
Öyle veya böyle bir diploma alıyor. Ama Türkiye için henüz o durumda değiliz.
Benim
Tabii Afrika geliyor biraz bizim. Ben de Altınbaş Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim.
Bizde çok geliyor yabancı öğrenci.
Evet, evet bizde de mesela Afrika'dan ben anatomi dersi vesaire veriyorum. Oradan çok geliyor. Gelmiyor değil. Ama şimdi bir de planlama diye bir şey var. Bir zaman siyasilerin plan mı pilav mı diye dalga geçtiği bir olaydır.
hı hı.
O plana göre üniversiteyi yapmanız lazım.
Şöyle yapalım hocam.
İki, evet.
Vole dönelim isterseniz, buyurunuz.
Bence burada.
Buradan daha net anlatırız, daha net görünür diye düşünüyorum.
Şimdi çete lideri olan kişi insanlardaki bu üniversite diplomasına sahip olma arzusunun tatmin edilmesinden ciddi bir nemanın ortaya çıkacağını gördü. Görünce kendi içerisinden bir organizasyon şeması oluşturdu. Burada en önemli şeylerden birisi e-devlet ve e-imza olayıdır. Çünkü e-imzayla bakın ne yapay zekada ne e-imzada, hatta e-devlet içinde diyelim, yeterli ve güçlü bir hukuki altyapımız henüz yok. Bütün dünyada bu ciddi bir sıkıntı. Henüz o şey yok. Bakın yapay zeka ciddi anlamda dünyayı ele geçiriyor neredeyse, hani mecazi anlamda, ama hukuki olarak çok güçlü bir yapımız yok.
Hı hı.
E-imzada da keza öyle. Şimdi ortada bir tane flash var. Hepimiz kullanıyoruz. Ben de kullanıyorum. O flash ve şifre birisinin eline geçtiği andan itibaren o kişinin kamu görevi veya başka görevi ne ise o ele geçiren kişi onun üzerinden sahip olduğu o mesleki veya konumu kullanma imkanını elde etmiş oluyor.
Hı. Bu arada Mehmet Hocam, e-imza dediğimiz şey bizim aslında parmak izimiz değil mi? Ya bu kadar önemli ve kritik bir şey, şahsa ait sadece bir şey.
Evet, şahsa tabii kişisel şeydir.
Benim adıma her şeyi yapabilirler o e-imzayla, değil mi?
Tabii yani hatta e-imza şöyle hukuki bir deyim vardır bizde. Kişiye sıkı sıkıya bağlı haklar diye söyleriz.
Hı hı.
E-imza da bir yerde kişiye sıkı sıkıya bağlı bir haktır. Ama siz bu hakkı kullanımını başkasına, başka veya çeşitli amaçlara verirseniz işte o andan itibaren bu gördüğümüz Ziya Kadiroğlu'nun çete lideri olduğu iddia edilen bu yapı bir anda ortaya çıkmış oluyor. Tabii burada enteresan olan şeylerden birisi şu. Şimdi bu yapı epeydir bu işi yapıyor. Ne zamandan beri yapıyor? Bakın şikayet.com'da girin. Diploma sahteciliği ve şikayet.com yazın. Çıkıyor. 7 sayfa, ben hesapladım ve saydım 172 adet. Bunlara müracaat edip diploma alamadığı için şikayet etmişler. Bakın kişi diyor ki, birisi şunu söylüyor.
Buraya başvuranlar bunların suç örgütü olduğunu bilmeden mi başvuruyor?
Bakın 172 kişinin içerisinde bende var orada kayıtlardan birisi şu. Çoluğumun çocuğumun rızkından arttırdığım parayla diploma almak için müracaat ettim. Fakat benim diplomamı henüz vermediler. Bunları şikayet edeceğim diyor. Birisi siber suçlarla ilgili birime şikayet edeceğim diyor. Birisi diyor ki ben parayı verdim, E-Devlet'te görüyorum ama diplomam gelmedi, CİMER'e şikayet edeceğim diyor. Ya şimdi burada ciddi anlamda sosyo psikolojik bir tuhaflık var. Ya yaptığınız iş zaten sahtekarlık. Ya sahte bir diploma almanın peşine düşüyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz hayal kırıklığına uğradığınız için dolandırıldığınızı, dolandırma kelimeleri de geçiyor. Beni dolandırdılar diyor. Bunu düşünüyorsunuz ve şikayet.
Kendisi sahtekar.
Evet.
Yani sahtekar sahtekarım, ben de onu anlamaya
Aynen öyle. Girin.
Biliyorsunuz en iyi ticareti tamahkarla sahtekar yaparmış.
çalışıyorum Hasan Bey. Ya bu insanlar acaba öyle.
Girin görün yani şikayet.com 172 tane.
Hayır şimdi yapan sahtekar adam para verip diploma almıyor. Bu sahtekar niye bari parayı almış, <laughs> diplomayı vermemiş?
Evet. Ya ben şöyle mi düşündüm acaba?
Yani o da şey, sahtekarın da
Hani
Evet aynen öyle ya.
sahtekarı bu. Diplomayı verse de sahtekar, vermese de sahtekar.
Kızmış hocam, sinirlenmiş.
şaka gibi sahtekar sahtekarı şikayet ediyor.
Sinirlenmiş. Ya neler var orada ya? Yani inanılmaz şey. Birisi diyor ki aileme sürpriz yapmak için diyor diploma almak istedim ama beni dolandırdılar diyor. Ailesine sürpriz yapmak için. Birisi diyor ki hocam siz daha önce orada herhalde öğretim üyesiniz, Bahçeşehir Üniversitesi. Oradan bana bir tıp fakültesi diploması lazım, tıp diyor hocam ve acil ibaresini koymuş.
Ay.
Yazı elimde, şikayet.com'da seyirciler de girebilir. Acil diyor bana tıp fakültesi diploması lazım dedim ama henüz daha diploma verilmedi diyor. Ya olacak 6 yıl okuyoruz biz.
Bu insanlar yarın bir günde kalkıp ya ders verecek ya ehliyet alıp aramızda gezecek ya
Evet.
Belki var şu anda.
kim belki şu anda var
Ha.
Belki bir takım
bilmiyoruz.
Yok yok.
doktorlar bu şekilde.
Orada benim farklı düşüncelerim var, söyleyeceğim.
<laughs>
Ha olabilir.
Tamam peki merak
Sıra geldi.
Peki bir de şu var.
ediyoruz. Biz örgütü bir anlayalım.
Şu an için evet. Şu an için bu örgütün vermiş olduğu e-imzaların halen kullanılıp kullanılmadığını henüz tam bilmiyoruz. Tabii ki soruşturma devam ediyor ama Allah bilir birilerinin elinde bu e-imzalar var ve bu e-imzalarla o e-imzanın sahip olduğu haklar gayri yasal bir şekilde belki de kullanılıyor.
Onu merak ediyorum.
Biz şunu bilmiyoruz.
Şunu biliyoruz ama mesela bu adamların verdiği 57 tane diplomadan sadece ikisi işlem giriyor. Birisi o psikolog işte o. İkisi işlemde, diğerlerinin hiçbir işleme girmemiş. Onu biliyoruz.
Şimdi hocam bakın.
Ama ehliyetle ilgili var.
Tamam.
Girmemiş derken herhangi bir yerde aktif değiller
2000.
Olmamış.
anlamında mı?
Evet evet, yani onun üzerinden bir işlem yapılmamış.
Evde yaş günü hediyesi olarak sana diploma aldım diye. Öyle mi?
Hayır, şöyle, bu iddianame de söylüyorum ben.
Ha.
İddianame elimizde. Şu anda iddianame tamamı bizim elimizde.
Peki bir şey diyeceğim. 2022 yılı Eylül ayından itibaren şikayet.com'da sahte diplomayı alamadığı için şikayet yazıları yazılıyor.
Kaçtan bu yana?
2022 Eylül.
Tamam.
Soruşturma ne zaman başlıyor?
24 Ağustos.
2024 Ağustos. 2 yıldır birileri neredeydi?
Şimdi onu da sormamız gerekiyor elbette.
Kesinlikle soracağız. Biraz önce hocamız anlattı. Devlet denen yapı bu durumlarda muhakkak devreye girmesi gereken ve gerekli kontrolleri, denetim mekanizmalarını ortaya koyması gereken bir yapıdır.
Evet.
Devlet böyle bir kurumdur.
Girmiş mi
Bunu
Yani
devreye?
yok 2022'deki
aslında şu anda ortaya çıkarılmış bir
Şöyle
şikayetler
şeyler ama
diyor, bugün AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik konuya dair açıklamalar yaptı.
görmüyor mu ya?
Diyor ki sahte diploma sürücü belgeleri konusunda devlet içinde bu faaliyetleri yürütmeye çalışan suç şebekesi vardır. Bu konu devlet kurumları tarafından bir yıl önce tespit edilmiş ve Ankara Savcılığınca bir soruşturmalar yürütülmüştür. Bu senenin 21 Mayıs'ı itibariyle davaya dönüştürülmüştür. Evet. Deliller toplanmıştır.
Tamam.
Her şey takip edilip dosyaya konulmuştur. Sonuna kadar gideceğiz diyor bu işin.
2022 yılındaki şikayet.com'da benim sahte diplomamı niye vermediler şikayetini kimse görmedi mi?
Tutuklular var.
Ya öncesi de olabilir mi o zaman?
2022.
Canım hocam şimdi yok anladım canım, 1989'da da var.
2022 Eylül. 2022 Eylül hocam.
Ya herhalde o başka.
1993'te de var. Yani anlatabiliyor muyum?
O başka.
Yani bu bir problem amenna.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Evet, doğru, doğru. Tabii.
Ama şöyle bir şey olursa KJ'nize de itiraz etmiş olacağım böylece. Herkes diplomam sahte mi diye şüpheye düştü diye bir KJ var. Yani benim diplomam olmadığı için yani bu konuda bir şüphem yok ama bu bir genellemeye dönüşürse
Alaydın ya, çok biraz para biriktirmeye şeydi yani.
hocam ya Ankara'ya gidip yani sıraya yani okula gitmeye şimdi
Yo, açıktan da okuyabilirim.
bunu bir genellemeye dönüştürürsek bu başka bir şeye dönüşür.
Ama bakın bir şey...
Ama bu bir çetenin maharetiyle yaptığı bir suçtur ve örgütlü bir şeydir ve bunu yakalamış ve şu anda iddianame de hazırlanmış.
Ya devlet yakalamış sonuçta, soruşturma açılmış yani şu anda. Evet.
Buradan bir sürü kişi, 30 küsür kişi tutuklu, 37 olması lazım. Rakamlar var, çıkartırız. İşte 100 küsür kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış ama imza atıyorlar
Serbest, evet.
Evet, evet.
ve dava süreci başlamış ve bir çete şeması da çizilmiş yani.
Hasan Bey bakın şöyle bir...
Bunu oraya bir sınırlandırmakta fayda var. Yoksa şöyle olacak. Ne olacak biliyor musunuz? Aa, hocam siz üniversite hocasısınız ama sizin diplomanızın aslı astarı var mı?
Evet.
Yani bu şey neye dönüşecek biliyor musun?
Zaten şöyle bir algı var.
İmamoğlu'nun yaptığı açıklamayı gördünüz mü?
Herkesin diploması bir daha
Hayır hayır.
İşte
Ekrem İmamoğlu'nun
kontrolden geçsin gibi.
uzmanları olan gibi.
yaptığı açıklamayı gördünüz mü?
Kimin?
Ekrem İmamoğlu'nun dün yaptığı açıklamayı gördünüz mü?
Gördüm.
Twitter. Yani herkesin, kimsenin diploması yani gerçek mi değil mi bilmiyoruz ama benim diplomamla uğraşıyorlar falan diye başlıyor. Yani bu başka bir noktaya gider.
Bir dakika, ben burada bir şey söyleyeceğim.
Ve zaten de oraya gitti. Buyurunuz.
Bakın bu benim kendi teorik bir şeyim, iddiam. Sosyal mutasyon diye bir şey var. Şimdi ben tıp doktoruyum aynı zamanda. Mutasyon dediğimiz olay vardır. İyi mutasyon vardır. Evrimsel süreçte canlıları çok daha iyi yapar. Kötü mutasyon vardır, kanser yapar. Gelelim işin sosyal boyutuna. Sosyal mutasyon dediğimiz olay genelde kötücüldür. Bu ve benzeri olaylar bir tane bile olsa, bakın bir tane bile olsa, nasıl ki bir kanser hücresi 10 trilyonluk Homo sapiens dediğimiz insanın hücrelerinin kimyasını bozup en sonunda ölümüne yol açıyorsa, bazılarını açmıyor tabii, tıp ilerledi. Sosyal mutasyon dediğimiz bu tarz diploma sahteciliği veyahut da bebek katilliği vesaire gibi münferit denilebilecek olaylar toplumun kimyasını bozar. Ve bu sosyal mutasyondur ve toplumda ciddi anlamda bir umutsuzluk, bir kırgınlık, bir şüpheciliğin yayılmasına yol açar bir virüs gibidir bu.
Şimdi o zaman hemen şöyle sorayım sorumu.
Bu böyledir.
Yani mesela insanlar şu soruyu sorabilir mi?
Hocam abdestinizden şüphe yok ki, diplomam varsa var yani benim.
Gittiğim doktor, şimdi
Bu konuda bir
Tabii tabii doğru
insanlar şu soruyu
sorun var mı?
ama işte
sorabilir mi?
Heh.
Gittiğim
toplum öyle düşünmez.
Nasıl canım, ben de toplumu ben oluşturuyorum.
doktor gerçek bir doktor mu?
Tamam, ben de oluşturuyorum ama bizim gibi hayır.
Ha işte yani toplumu ben oluşturuyorum. Toplumu ben oluşturuyorum. Ben diyorum ki ben diplomamla ben eğitimimi yaptım. Üniversiteyi kazandım, okulumu okudum, diplomamı aldım. Kendimden şüphem yok ki.
Ya elbette ki benim de kendimden şüphem yok.
Ben de toplumun bir bireyiyim. Toplumu ben oluşturuyorum. Şöyle bakın.
Ama şöyle yayıncılık yaparsak
Başkalarının sizden şüphesi olduğu noktasında.
Onu ben kastediyorum. Onu söylemeye çalışıyorum. Bizim bir şüphemiz yok. Orada bir sorun yok. Ama başkası şu anda bana bile dönmüştür. Adam diyor ki hem tıp hem doktora bilmem ne, yok hukuk. Bu yalan söylüyor. Ben 80-90 yaşında olması lazım bu kadar ağır eğitimden sonra deyip o zaman ben de sahtekar olmuş olacağım. Demek istediğim şu, algının kendisinde o sosyal mutasyon etkisinin kötücül etkisinden dolayı tabii
ama işte onu kırmak lazım. Onu kırmanın yolu da bu yayınlar.
Tabii o yüzden
doğru.
Onun için sınırlandırmadan
Katılıyorum. Doğru söylüyorsunuz.
evet doğru,
kastım.
Evet.
sınırlandırma da önemli bu arada.
Evet, doğru.
Çünkü yaratacak algı dediğiniz gibi toplumda çok çok farklı yerlere doğru gidebilir.
Ya Hakan Fidan diplomasını konuşuyoruz şu anda.
Evet.
Farkındasınız değil mi? Yani
İşte gider gider nerelere gider? Her yere gider.
Evet.
yani
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanlığına gider, Ekrem İmamoğlu'na, ya her yere gider bu. Bana da gider hocam, size de gider.
hı.
Bunun şeyi yoktur.
Ama öyle olmadığını da söylemek
Bu, ya
Evet, biz
gerekiyor ya onun için.
elbette ki o başka.
sınırlamaya getirmek gerek. Şimdi şöyle yapalım.
Bak hocam, AK Parti savunmuş oldum burada.
Şimdi evet burada
Bu arada
Hakikaten.
Anladınız değil mi?
Evet, öyle geldi.
Muhyiddin Yakışır, o sağ kolu olarak geçiyor sanırım. O örgütte ne gibi bir iş yapıyor?
ya operasyonel uygulayıcı olarak tabii bunlar organizatör gibi, evet ve operasyonel uygulayıcı hani alınıyor ve uygulama noktasında.
Organizatör olarak geçiyor sanırım.
Tabii şimdi burada şöyle bir olay, yani müptezel <laughs> o
Müptezel diye geçiyor ismi. Yani o kendi aralarında.
Ziya Kadiroğlu'nun ifadesi o.
ismi öyle diyelim. Ha, ifadesi
Evet.
Bu bir müptezeldir diyor.
öyle diyelim.
Çünkü aynı zamanda uyuşturucu bağımlısı, ne bulursa içer diyen bir şey. Yani
Şöyle de söyle, en çok sahte diploma yapan kişi oldu. ÖSYM sistemlerinde puan yükseltmesi yaptığı iddiaları var bu kişinin bu arada.
Evet, puan yükseltmesi yapıyor. Notlarla oynuyorlar.
Notlarla oynuyor.
Notların oynanması da var.
peki o ne diyor? O müptezel Ziya için ne diyor? Ben kaçaktım, aranıyordum, bana sahip çıktı.
Ne diyor?
O ne dediyse ben onu yaptım diyor o da. Şimdi biliyorsun bugün iki gazetenin manşetleri.
Tabii yani
Birisi Ziya Kadiroğlu için Ziya Hoca diye başlık açıp anlattı.
Şaka gibi. Evet. Evet.
Onun üzerine iddianamedeki onunla ilgili bölümleri.
doktorası olduğu iddiasıyla.
Diğer gazete, tabii.
Evet, evet.
Diğer gazetede, başka bir gazetede bu müptezel denen tuhaf bir isim var, ben söyleyemiyorum.
Muhyiddin Yakışır.
Muhyiddin Yakışır denen isim. Onu öne çıkartıp ona fokuslandı. Onun kim olduğunu anlattı. Ama iddianamede var ki mesela Ziya diyor ki bununla ilgili ya her şeyi o yaptı. Aynı zamanda müptezeldir. Ne bulursa içer. Yani işte efendim çapmak gazını bile içer. Öyle diyor. Kendi yani ifade de var.
Artık uyduracak tabii. Kendini kurtarmak için suçu başkasına yüklemeye çalışacak.
Tabii. O da diyor ki o ismini Mihyettin miydi?
Muhiyettin
Muhyiddin.
Ha, Mihyettin de diyor ki Ziya için ya diyor ben kaçaktım.
Yakışır.
Bir takım sorunlarım vardı işte böyle yasa dışı derim.
Hı.
Bu bana sahip çıktı. Sahip çıktı. Ne dediyse onu yaptım. O da onu söylüyor şimdi böyle bir şey var.
Zaten ha,
Bir şey daha var hocam. Başka bir yayında, bugün başka bir yayında bu şemanın üzerine bir X de kondu.
Hı hı. Evet.
Buyurun tamam devam.
baş.
Siz hayır, siz söyleyin Hasan Bey.
Yok söyleyin ayrısı.
O en önemli noktaydı.
Ya şimdi tamam.
Biraz sonra soracaktım ama siz söylediniz lütfen.
Yani şöyle şimdi bunun uluslararasılığı tartışılıyor.
Evet.
Yani bu çetenin yurt dışında asıl beyninin olduğu Dubai telefonlarından Ziya Kadiroğlu'na talimatlar verildi ve onun işte şunu şöyle yap, şurada şu diplomaları ihtiyaç var dediği, işte şu evrakları temin et dediği yönünde bir takım yazışmalar ve görüşmelerin olduğuna dair de bilgiler var.
Dubai.
Ama Dubai telefonu olduğu için o X olarak duruyor. Kim oldu belli değil.
Evet, o çok önemli bir ayrıntıydı.
Bir kod ismi var. O
Ziya Bey biz çete lideri olarak görüyoruz ama Hasan Bey'in söylediği çok önemli.
Öyle görünüyor, evet.
Bu arada yanlış hatırlamıyorsam Pablo diye geçiyor sanırım ismi.
büyük abi var. Daha bir... Evet, evet. Evet.
Pablo.
Bu çete liderinin de üzerinde birisi. Yani aslında evet.
Pablo diye geçiyor. Pablo Escobar'dan kaynaklanıyor.
Olabilir muhtemelen, bilemiyorum ama asıl o Ziya gibi kişileri yönetti ama onun kim olduğu noktasında da henüz hiçbir bilgi yok.
<laughs> Tabii o acayip birisiydi. Ha? Çıkacaktır, çıkar yani. Orada bir
Ya
Ama tabii ki çıkacaktır.
sorun olmaz.
da şu anda bilmiyoruz.